Yanarım da hediye ettiğin silahın gittiğine yanarım.
Kafanı taktığın şeye bak. Ya silah senin itin olsun. Aynısından hemen istetirim kardeşime.
Eyvallah.
Şevko'nun kumarbaz olduğunu biliyordum. Ama bu kadar büyük oynayacağı hiç aklıma gelmemişti. Bu iti vuran kurşun bizim silahımıza nasip olsun inşallah, başka bir şey istemem. Gel.
Bırak ya, bıraksana! Ne yaptığınızı zannediyorsunuz siz? Dağ başım burası. Eşkıya mısınız siz?
Şşş. Mahkeme salonu değil burası. Burada ben konuşacağım, sen dinleyeceksin. Geç otur şuraya.
Dostmuş. Bir de delikanlı geçiniyorsunuz. En iyiniz arkadaşıma tecavüz edip hayatını kararttı. Sizin dostluğunuzun da arkadaşlığınızın da Allah belasını versin.
Kes! Bana bak yerden bitme. Bizim bu alemde bir ağırlığımız var. Sen sövüp sayasın diye 35 yılımızı vermedik. Kadın sen kadınlığını bileceksin. Senin girdiğin duruşma kadar ben de duruşmaya girdim. Doğru düzgün bir hayat yaşamaya çalışıyoruz. Sen bir hippi yüzünden bizim infazımızı yakmaya çalışıyorsun. He? Ne güzel İstanbul be. Hiçbir kuvvet beni 8 yıl içeride yatıramaz. Aklını başına toplayacaksın. Davayı geri çekeceksin.
Çekmezsem ne olurmuş?
Kafana sıkarım.
Sıkmazsan adam değilsin.
Yapma.
Karışma Can Polat.
Can borcum var diye Can Polat dedin. Şimdi senden bir can istiyorum. Bırak avukat hanım gitsin.
Ben ölümü çoktan göze aldım. Senin tehdidin bana vız gelir.
Ben sizin yerinizde olsam ölümü değil yaşamayı göze alırım. Sevdikleriniz için.
Ne zırvalıyorsun sen be?
Bu hatır seni uzun yaşatmaz. Önüme çıkıp durma. Durma!
Uzun yaşamak gibi bir hevesim yok. Sen de benim önüme çıkıp durma.
Serhat, avukat hanımı gideceği yere kadar bırakın.
Peki efendim.
Buyurun.
Bırak.
Niye böyle bir şey yaptın Can Polat?
Daha önce söyledim. O kız emminin emaneti bir. Bu kadar sıkıntı varken avukat öldürülmez iki. Kızın hayatını değil senin hayatını kurtardım üç.